Gelsene sen de onunla ya.
Az, az ileri.
La ben nasıl geleceğim? İndi havası yarısı.
Git sen işi boş.
La bir, la git patlatacaksın lan.
Geliyorum, durun ne oldu? Ne?
Hadi.
La patlayacak, kenara değil patlıyor işte.
Gel hadi geliyorsan.
Geliyorum da. Korkuyorum.
Hadi Emre çekiyor musun?
Abi o zaman o bak o kullanıldığı için esnemiş herhalde.
Yok la bu havası biraz iniyor mu? Ne yapıyorsan?
Hangisi?
Namık dayımkinin havası iniyor biraz.
He?
Namık dayımkinin havası iniyor.
Yok la bu
Namık sert mi? Sert mi? Abi o şey o kullanıldığı için yani şişiyor yine şişiyor ya.
Tabii tabii ondan.
Ondan biraz daha şey olmuş.
Ömer'in tipe bakıyoruz.
Ha?
Efendim? Tipe bak.
Emre nereye çekiyorsun lan? Hadi yarışıyoruz hadi.
Emre sen de diğer tipi de al koyunca yarışa.
Hadi la gel yiyorsan hazır hadi gel.
Geliyorum. Şunu bir alsana. Bir dakika oldu.
Ha?
Bir dakika oldu.
Tamam kapat.